Gündüz kliniği ayaktan takibin yetersiz kaldığı ancak yataklı bir birimde izlenecek kadar ağır bir ruhsal hastalığı olmayan durumlarda uygulanan bir tedavi yöntemidir. Yoğun agresyonu olan, kendine ve etrafına zarar verme riski olan hastalar kliniğe kabul edilmemektedir. Bunun dışında programa uyum sağlayamayacağını düşündüğümüz düzeyde zihinsel geriliği ve şiddetli otizm semptomları olan bireyleri de fayda sağlanamayacağından takibe almamaktayız. Gündüz kliniğinde çocuk ve ergenlik döneminde görülen depresif bozukluklar, anksiyete bozuklukları, yeme bozuklukları, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi daha saymadığım birçok ruhsal bozukluk tedavi edilmektedir. Ayrıca ergenlik dönemine özgü sorunlar yaşayan, aile, okul ve çevresiyle ilgili sorunlar yaşayıp üstesinden gelemeyen olguları da kliniğe kabul edebiliyoruz. Doktorları tarafından yönlendirilen çocuk ve ergenler kliniğe kabul edilmeden önce öncelikle ön görüşme yapılmaktadır. Kurallar ve işleyiş hakkında kendisine ve ailesine bilgi verilmektedir. Kabul eden ve uyum sağlayacağını düşündüğümüz bireyler kliniğe tedaviye alınmaktadır.